Yıldız İpek Aksoy, Türkçe öğretmeniyim. Y S D bünyesinde dördüncü yılımdayım. Bu yıl yine L G S bombasıyla, yani büyük bir maratonumuzla yola devam ediyoruz. Zili erken çaldık bu yıl. Bunun sebebi de öğrencilerimize oryantasyon programını erkenden almaları ve L G S sürecinin ciddiyetini bir kez daha anlatmak ve uygulamak amaçlı başladık. Çocuklarımız şu an birçok konu üzerinden soru çözümleriyle, sonrasında ders takviyeleriyle yola devam edeceğimizi belirtmek isteriz. Eğitimde kalite var sloganımız da zaten buradaki misyonumuzu oluşturmaktadır. Biz erkenden başladık.
Merhaba, benim adım Muhammed Doğan. Bu sene dördüncü yılım bu okulda. Y S D Koleji çok iyi bir okul. Ee, ben bu sene L G S öğrencisiyim. Kampı erken açmamızın amacı hedeflerimizi, hayallerimizi, hedeflediğimiz okulları kazanmak. Erken açmamızın amacı bu.
Y S D Koleji L G S Koordinatörü Havva Aliş. Öncelikle iki bin yirmi dört iki bin yirmi beş eğitim öğretim yılı tüm öğrencilerimize ve öğretmenlerimize ve velilerimize hayırlı uğurlu olsun. Ee, biz L G S ile alakalı çalışmalarımıza, e, geçen ikinci dönem başladık ve yedinci sınıf öğrencilerimize L G S'nin bir ve ikinci ünitelerini L G S ekibimizle beraber, e, anlataraktan bitirdik ve yıl sonunda öğrencilerimiz buradan giderken, e, yaz tatiline giderken öğrencilerimize, e, bireysel koçluk çalışmalarında ve mentörlük çalışmalarında ödevlendirmelerini, sekize dair ödevlendirmelerini vererek gittik, e, gönderdik ve öğrencilerimiz, e, bir buçuk aylık o tatil sürecinde bizim, e, anlattığımız sekiz konularından verdiğimiz ödevleri, e, bitirerekten, e, buraya geldiler. on dokuz Ağustos itibariyle, e, okulda öğrencilerimizle, e, sekizinci sınıfa dair bireysel koçluk ve, e, aynı zamanda, e, ödevlendirme çalışmalarına başladık ve öğrencilerimiz burada okulumuzun etüt salonunda on dokuz Ağustos itibariyle soru çözümlerine başladılar. Bu hafta itibariyle de, e, hem öğretmenlerimizle ve hem öğrencilerimizle, e, okulda derslerimize ve etütlerimize, e, tam bir motivasyonla başladık ve inşallah güzel bir yıl geçireceğimizi düşünüyoruz. L G S ekibi olaraktan çok güçlü bir ekibimiz var. E, hatta Urfa'nın, e, Güneydoğu'nun, e, en iyi L G S ekibi diye ifade edebilirim. Öğrencilerimizin de motivasyonu çok yüksek. İnşallah bu istekli, motivasyonlu öğrencilerle bu yıl, e, çok büyük başarılar elde edeceğimizi düşünüyoruz. L G S'de çok iyi başarılar elde etmek isteyen tüm öğrencileri Y S D Koleji'ne davet ediyoruz.
Y S D Koleji'nden Rabia İlçi. Okuldaki üçüncü senem. Ee, gerçekten okul verimli bir okul, verim alabiliyorum. Bu sene sınav senem olacak. Yani çok heyecanlıyım, hepimiz çok heyecanlıyız. Büyük hedeflerimiz var, büyük hayallerimiz var. Hocalarımız bizim için gerçekten çok çabalıyor ve biz de iyi yerlere gelebileceğimize inanıyoruz. Ee, okula erken başladık. Sebebimiz, amacımız yani daha çok verim alabilmek.
Önden başlamak, konularımızı erken bitirmeyi düşünüyoruz.
Ben psikolojik danışman ve rehber öğretmen Mehmet Emin Pilis. dört yılı aşkın çalışmış olduğum Y S D eğitim kurumlarına iki bin yirmi dört iki bin yirmi beş eğitim öğretim yılına büyük bir heyecanla başlamış bulunmaktayız. İlk etapta kamp haftası yaparak sekiz, on bir ve on ikinci sınıf öğrencilerimizi zaman kaybetmeden büyük bir heyecanla sınav sürecine adapte olmaları için amaçlıyoruz. Şanlıurfa'nın uzman eğitim kadrosu ile geçen sene oluşturmuş olduğumuz Şampiyonlar Ligi dershane modeli ile öğrencilerimizi tek mekanda ders görerek ve hemen akabinde öğrencinin ferah ve disiplinli ortamlarda etüt yapma şansı yakalattırdık. Bu yıl ise yenisini ekleyerek yapay zeka destekli eğitim platformu olan Digidemi eğitim programını kullanmaya başladık. Bu aynı zamanda öğrencilerin hedeflerini dikkate alarak kişiye özel testler ve sınavlar sunuyor bu program. Bu programla beraber öğrencinin eksik kazanımlarını görerek öğrencinin biçimlendirici formatif değerlendirme yapabilme imkanı da sağlamış olunmaktayız.
Hayır, beş. Salladım ben. Evet. Evet, beş. Birincisiyle başlayalım. Durum var. Durum.